Biliyorsunuz kripto varlıklara ilişkin bir yasa tasarısı çalışması var. E, süreçte de e, sona doğru yaklaşıyoruz. E, bizler de e, AK Parti olarak kripto varlıklar e, sektöründe faaliyet gösteren temsilcilerle bugün e, toplandık. Onların önerilerini dinledik, onların sorularını aldık. E, ve bu anlamda da gerçekten çok verimli, çok faydalı bir e, toplantı oldu. E, tabii bizler e, Türkiye Yüzyılı sürecinde Cumhurbaşkanımızın liderliğinde özellikle yenilikçi teknolojiler noktasında Türkiye'nin çok ayrı bir noktaya geleceğini düşünüyoruz. Hepimizin malumu geçtiğimiz süreçte AK Parti hükümetleri döneminde Türkiye dijital dönüşüm noktasında, teknoloji geliştirmek noktasında gerçekten çok ciddi bir mesafe aldı ve birikimini çok önemli bir noktaya getirdi. Şu içinde bulunduğumuz süreçte teknoloji dünyasında da çok önemli dönüşümler ve kırılmalar olduğunu görüyoruz. Bir yandan yapay zeka teknolojilerinin geliştiğini, diğer yanda merkeziyetsiz teknolojilerin ön plana çıktığını hep beraber gözlemliyoruz. Türkiye'nin bu alanda potansiyelini hayata geçirmek noktasında çok farklı avantajlara ve fırsatlara sahip olduğunu da görüyoruz. İşte bu nedenle Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu alana ayrıca eğiliyoruz. Geçtiğimiz dönemlerde bizler AK Parti Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanlığı olarak Ankara'da Forum Metaverse, İstanbul'da da Blok Zincir İstanbul etkinliklerini düzenlemiştik. Kripto varlıklar sektörünü, sektörüne istinaden bir yasal çalışma yapılmasını çok önemli buluyoruz. Sektörün bir yasal zemine kavuşmasını çok anlamlı buluyoruz. Bu yasal düzenleme tabii ki öncelikle platformları düzenleyecek bir çalışmadır. Ama bunun da ötesinde vatandaşlarımızı, yatırımcılarımızı koruyacak bir düzenleme olacaktır. Bir taraftan bu süreçleri daha güvenli hale getirmek ama diğer taraftan da yenilikçiliğin ve inovasyonun önünü açmak noktasında çok önemli bir çalışma olduğunu düşünüyoruz. Bugünkü toplantımız da bu anlamda gerçekten çok faydalıydı. Sektör temsilcilerimizi dinledik, onların fikirlerini aldık. Bu süreci bu şekilde devam ettireceğiz ve yakın zamanda sonlandıracağız inşallah.